Herkese merhaba arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 2023 yılında çıkan ve ana karakterin aşırı güçlü olduğu 10 büyü ve fantastik animeyi derledik. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
なぜあんなにもその少女に目を引かれたのだろう。異国の装束が珍しかったからだろうか。あるいは。
Hibiya'nın kılıç kullanma becerisinden etkilenen Kimberly Magic Academy eğitmeni Theodore, şiddetli bir savaşın ortasında samurayı ölümden kurtarır. Onun teşvikiyle akademiye kaydolan Nanao, dört arkadaşıyla birlikte bir öğrenciyi kurtardıktan sonra anında ünlü biri haline gelir. Sorunlu bir geçmişi olduğunu gizleyen genç bir adam olan Oliver'ın önderliğinde Nanao ve yeni arkadaşları akademide büyülü çıraklıklarına başlarlar. Oliver ve arkadaşlarının akademinin tehlikelerini doğrudan tecrübe etmeleri uzun sürmez. Okulun altındaki labirentte ölümle burun buruna gelen Nanao kanlı geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Deneyimsiz ama kararlı öğrenciler hayatta kalmak ve akademinin gizemlerini ortaya çıkarmak istiyorlarsa birbirlerine kenetlenmek zorundadır. Uzun zaman önce bir kahraman sahneye çıkıp İblis Lord'una meydan okuyana ve sonunda onu yenip saltanatına son verene kadar tüm dünyada terör estiren bir İblis Lord'u vardı. Kahraman daha sonra eğitimdeki kahramanların üstünlük elde etmesine ve gerektiğinde dünyayı savunmasına yardımcı olmak için yapılan ve yalnızca en iyilerin kaydolduğu bir akademi olan Rosewood Akademisi'ni kurdu. Akademinin en iyi öğrencisi olan ve bu nedenle Alevler İmparatoriçesi takma adını alan Arnest Fleming bir gün yeni transfer öğrenci Blade ile karşılaşır. Blade ona eşit güçte görünen bir çocuktur ve Arnest bunu gerçekten rahatsız edici bulur. Bunun üzerine Arnest kral tarafından Blade'i denetlemesi ve kaldığı süre boyunca akademiyi gezdirmesi için görevlendirilir. Hikaye öğrencilerin kahraman olma yolundaki mücadelelerini anlatmaktadır.
これでどうだ。
Büyünün her şeye hükmettiği alternatif bir dünyada yeniden dünyaya gelen sosyal açıdan içine kapanık bir genç mükemmel bir yeni hayat kurmaya kararlıdır. Ancak yaşadığı şanssızlık sonucu büyü potansiyeli çok düşük kabul edilir ve kraliyet ailesi onu doğumundan hemen sonra terk eder. Sihirli tehlikelerle dolu vahşi bir dünyada tek başına hayatta kalmak zorunda bırakılan yeni doğan prens her şeye rağmen başarılı olur. Çünkü gerçek sihir gücünün inanılmaz derecede yüksek olduğunun kendisi de farkında değildir. Küçük kız kardeşi onun gücünü keşfeder ve Flay'in yardımıyla Haruto onu ve Zenfis ailesinin geri kalanını zarar görmekten korur. Krallıkta sinsi bir komplo dönerken Haruto'nun tek isteği içeride kalıp anime izlemektir. Ancak onu yanına alan aileyi güvende tutmak için sihrini kullanması gerekecek gibi görünmektedir.
島の暮らしが嫌ってわけじゃない。ただ、今とは違う何かを見つけたい。どこにあるのかもわからないけど。
Bir gün hayatında enteresan bir şeyler olmasını dileyen Riza, yakın arkadaşları olan kitap kurdu Tao Mongarten ve hevesli savaşçı Lent Marsling ile birlikte bir tekneye atlayıp kaçar. Yakınlardaki bir ormana varan üçlü, kendisi gibi ormanda dolaşan misafir bir tüccarın kızı olan Claudia Valence ile karşılaşır. Saf ve hazırlıksız grup ilerledikçe tehlikeli canavarlarla karşılaşır. Neyse ki simyacı Empel Volmer ve yetenekli koruması Lila tarafından kurtarılırlar. Bu kader karşılaşması Riza'yı hayatını sonsuza dek değiştirecek olan anahtara, simyanın yaratıcı ve harika dünyasına götürecektir.
させません。
Din Cumhuriyeti'nde Lily, casus olmayı ve ulusuna hizmet etmeyi arzulayan hevesli bir genç kızdır. Ancak akademik olarak iyi performans göstermekte zorlandığı için yeteneklerinden şüphe etmeye başlar. Lily'nin tutkusu bir casus ekibine katılarak geçici olarak kabul edilmesi teklif edildiğinde yeniden alevlenir ve bu fırsatın esrarengiz doğasına rağmen hevesle kabul eder. Gideceği yere vardığında Lily orada bekleyen ve hepsi de benzer zorluklarla karşılaşmış olan 6 kızı görünce şaşırır. Kısa süre sonra Klaus adında gizemli bir adam ortaya çıkar ve sadece bir aylık eğitimin ardından Galgat İmparatorluğu'na sızmak gibi bir imkansız görevi tamamlamaları gerektiğini söyler. Her ne kadar kuşkuyla yaklaşsalar da kızlar sonunda Klaus'un rehberliğinde birlikte çalışmayı kabul ederler. Çünkü bu casus olarak değerlerini kanıtlamak için tek şansları olabilir. Ceset tanrısı olarak bilinen güçlü bir büyücü efsanevi bir savaş sırasında ölür ve günümüz Tokyo'sunda genç bir çocuk olan Polka Shinoyama olarak yeniden doğar. Yeni fiziksel bedenine uyum sağlamaya çalışırken doğaüstü olaylarla ilgilenen çeşitli gruplar tarafından hedef alınır. Bunların arasında ruhları görebilen ve tanıştıkları andan itibaren onun kanına giren liseli bir kız olan Misaki Sakimiya da vardır. Bilinmeyen kişilerin kendisini öldürmek istediği bu durum karşısında bir anlam çıkarmaya çalışan Polka, sonunda gözetleme ve hackleme konusunda yetenekli bir müteahhit olan Takumi Kuruya ve bir suç patronu olan Lisa Kuraki ile tanışır. Bu ve diğer sürpriz müttefiklerle birlikte Polka, yeniden doğuşunun gerçeğini ve şu anda yaşadığı dünyayı bekleyen kaderi ortaya çıkarmak için tehlikelere göğüs gerer.
Pride Royale, Seninle Işığa Doğru adlı otom oyununda hem son patron hem de tam bir pisliktir. Üvey kardeşini ruh bağlama anlaşmasıyla köleleştirmekten tutun, mevcut konumunu etrafındaki herkesi canından bezdirmek için kullanmaya kadar sayısız kötülük yapmış ve suç işlemiştir. Kısaca içinde tamamen saf kötülük taşıyan bir baş kötüdür. Sıradan bir Japon lise öğrencisi 8 yaşındaki Princess Pride'ın vücudunda reenkarne olur. Bu oyunda her şeyden önce hayatta kalması gerekmektedir. Pride, hile gibi güçlerini kullanarak babasını ve krallığı kurtarmaya ve nazik bir hükümdar olmaya karar verir. Pride ne olursa olsun kaderini değiştirecektir.
皆さん、こんにちは。
なんで俺の前でだけだらけるんだろう。
Bir tepenin üzerindeki küçük kilisede Papaz Lawrence, Cecilia ile ilgilenmektedir. Onun varlığı köylüler için bir umut ışığıdır çünkü gizemli güçleri onları zihinlerinin zayıflığından ve dışarıdaki kötülüklerden korur. Köylülerin önünde ağır başlı görünse de Cecilia papazla yalnız kaldığında tembel tarafının ortaya çıkmasına izin verir. Cecilia halkın koruyucusu olmasına rağmen Lawrence onu zarar görmekten korumaya kararlıdır. Lawrence'ın haberi olmadan Cecilia ona büyük bir aşk beslemektedir. Lawrence onun gerçek duygularından habersiz olmasına rağmen Cecilia aralarındaki bağ büyüdükçe onu bariz sevgi gösterileriyle karşılamaya devam eder. İblis Lord'unun yalnız bir insan kahraman tarafından mağlup edilmesinin ardından insanlar zaferlerini kutlarken İblis Diyarı hemen bir turnuva düzenledi. Turnuvada hızla yükselen tuhaf bir yarışmacı, kendi türünden nefret ettiğini iddia eden Helk adında bir insan kahramandır. Turnuvayı denetleyen 4 seçkin lord'dan biri olan Vamirio, Helk'in bir sabotajcı olduğundan şüphelenir ve sonraki maçları beceri oyunlarına dönüştürmeye çalışır. Ancak Helk yine de kazanmaya devam eder. Vamirio çok geçmeden Helk'in insanlar aleminde aranan bir suçlu olduğunu öğrenir ama yine de Helk'in turnuvaya katılmak için gerçek motivasyonunun ne olduğunu bilmek istemektedir. 19. yüzyıl Fransa'sında vampir soylusu Godard'ın karısı kendi evinde öldürülür. Yetkililerin olayı düzgün bir şekilde soruşturmak istememesi üzerine Godard, doğaüstü olaylarda uzmanlaştığı bilinen gizemli bir kuş kafesine sahip olan Tsugaru Shinuchi ve ortağı Aya Rindu'yu özel dedektif olarak işe alır. Bu esrarengiz ikili uzak Japonya'dan hem Aya'nın bedenini hem de Tsugaru'nun insanlığını çalan adamın izini sürmek için gelmiştir. Bu videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.